Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Roblox asansör oyununda e, tamir ettiğimiz asansörün tamirine devam ediyoruz. Fakat bugün e, asansörde bir sorun var. Yani bugün parça eklemeye değil, asansörü bildiğiniz düzeltmeye geldik. Hani çünkü görmüş olduğunuz üzere çalışmıyor. Butona basıyorum. Çalışma sesi geliyor fakat asansör gelmiyor. Şöyle arkamda şey var. Bu şekilde. Takipçilerim var. Öyle. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle bir kuyuya bakalım biz. Şu şekilde. Antar stopunu biz bu tarafa koymamış mıydık oğlum? Neyse. E, asansöre bu arada en son eklenen parça şu. Bu adı Toe Guard arkadaşlar. Ayak koruması diye geçiyor. Birinin boşluğa düşmesini engellemek için veya birinin bacağını sıkışmasını engellemek için konuyor. Biz de koyduk, asansörde yoktu bu. Ee, onun dışında burada burada bir sorun yok. Şimdi bir kapatalım arkadaşlar burayı. Bakalım. Buradan görebilecek miyim sorunun ne olduğunu? Hemen ben fenerimi alıyorum. Tamam, buradan hiçbir şey göremiyoruz. Anlaşıldı. Ee, şimdi <laughs> içeride kaldı. Çık dışarı. Tamam. Şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere ses buradan geliyor. Çünkü kabin burada ve asla hareket etmiyor. Hani motorun döndüğünün sesi geliyor. Fakat kabin asla hareket etmiyor. Şimdi şu soruna şu şekilde asansörün üstünden bakmak istiyorum. Şuradan ışığımızı açalım. Bu arada en son eklenen parça e, şu parça eklendi. E, şimdi inspection'ı alıyorum. Yukarı. Gitmiyor. Stop'unu mu çekili bıraktık acaba? yüzde doksan öyle oldu. Hayır, iç kapı açık kaldı veya üstteki kapıyı açık bıraktık biz yanlışlıkla. İç kapı kalmış yüzde doksan. Bu da kalmamış. Evet, asansöre <laughs> daha kötü şeyler oldu galiba. Hiç gitmediği için ben de anlamadım. Neyse. İnşallah şimdi çalışır. Az önce gitmedi. Tamam, şu an gidiyor. Bak gitmiyor yani, görmüş olduğunuz üzere. E yani hiçbir şekilde ne aşağıya ne de yukarıya doğru gidiyor. Şimdi bir bakacağız. Ee, ben genelde böyle sorunları birazcık tehlikeli olsa da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hani şurada buraya geliyorum. Asansörün bütün parçalarını teker teker söküyorum. Hangisini söktükten sonra çalışırsa O yani o parçayı ya değiştiriyorum ya da direkt çıkartıp atıyorum yani. Neyse. Ee, sorunu ben gene bu şekilde anlamaya çalışacağım. Inspection'ı alıyorum. Ee, hemen şuradan bir çağıralım asansörü ki asansörümüz çalışır dursun. Buralar simsiyah yağ olmuş arkadaşlar. Tamirden kalma. Buraları bir temizleyelim daha sonra. Önce şu asansörü bir halledelim de. Sonra icabına bakacağız. Şimdi arkadaşlar bütün parçaları yavaş yavaş sökeceğim. Bu arada arkadaşlar asansörün hani beyin de yandı. Yani anakart falan yandı herhalde bu sefer. Bilmiyorum. Inspection alıyorum, hiç kapı kapanmıyor. İnşallah bu sefer ka- tamam kapanmış. Ne oldu lan öyle? Arkadaşlar şu an hiç güzel bir şey olmadı sanki. Asansör beyni yandı. Ben şu şeyi bir sökeyim arkadaşlar, bir saniye. Ee, evet arkadaşlar şu parçayı çıkarttım. Şimdi bakalım gidiyor mu? Ne? Evet, sorunun kaynağını direkt bulduk arkadaşlar. Bu nasıl yanıyor lan hala? Ee, bu görmüş olduğunuz parça şasi de değil, bu şey diye koydum ben buraya. Yani asansörün ağırlık sınırını da aşmıyor. Ee, buraya işte ne bileyim ışık koymak için falan ben bu şeyi koymuştum buraya. Fakat meğersem asansörü bozan şey buymuş. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Bu asansörün ray tekerlekleri nerede? Arkadaşlar biz bu asansörü sizce tamir edebilecek miyiz? Yoksa direkt mühür mü atacağız hani? Çünkü hani bu asansör artık böyle tamir edilebilecek bir şeyi kalmadı. Yani bu asansörü komple yeniden yapsak daha kısa sürecek gibi geliyor bana. Çünkü bir de git bunu bul ray tekerlekleri, ondan sonra tak falan. Oğlum nasıl gidiyor lan o zaman bu? Evet, bu da güzel bir soru. Ee, galiba raylara hiç tutunmuyor. Yani halat yardımıyla gidiyor bence. Hiç raylarla alakası yok. Zaten çok sallanıyordu son zamanlarda. Demek ki sebebi bu. Evet arkadaşlar, bu asansörü sizce mühürleyelim mi? Yoksa tamir mi edelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar. Asansörü ben şimdi gidip kapatacağım. Hatta hemen kapatalım. Buradan inspection'da stopunu çekiyoruz. Ee, hani asansör hiç şey değil böyle, nasıl diyeyim, hiç beklediğim gibi değil ya. Ben o parçadan olmasını beklemiyordum. Ama demek ki o parçadaymış. Daha sonra şuradaki stopunu çekelim.
Asansörü kapatalım. Panoyu da kapattık mı? Tamam, aşağıda sıkıntı yok. Açık kapı var mı ona bakıyorum. Açık kapı da yok. Tamam arkadaşlar, asansörümüzü mühürledik. Ee, maalesef hani mühürlemek zorunda kaldık. Çünkü mühürlememiz gerekiyor yani böyle bir durumda artık. Ray tekerlekleri yok, hala gidiyor. Yani e, sizce sonraki bölümde asansörü tamir edelim mi? Bunu yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bay bay.